Dostlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine çıktım araziye. Eski botlarımı, kıyafetlerimi giyip. <clears throat> En son kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Geride bir ufak bir haç bulmuştum biliyorsunuz. Buradan sonra bu arazinin içini, yamaçlarını, burayı ve arka sırtı arayarak devam edeceğim. Arazi çok güzel arkadaşlar. Yani çıkıyor araziden devamlı. Buranın eski bir yerleşim yerine yakın bir yer olduğunu düşünüyorum. Ya da yerleşim yerinin tam ortası bilmiyorum. Ama güzel bir arazi. Daha önceki videolarımda defalarca anlattım. Eski yaşanmış yerin nasıl bulunacağını, nelere dikkat etmemiz gerektiğini. Hala bana özelden mesajlar geliyor işte nasıl bulabiliriz, biz hep çivi topluyoruz. Yani arkadaşlar eski pişmiş toprak kalıntıları, bunlara çok dikkat edeceğiz. Yani tek tek anlattım aslında videolarımın sonlarında olsun. Hatta bu iş için video da çektim. Mimli araziler var. <clears throat> Daha önceden para bulunmuş. Ama herkesin bildiği araziler. O arazilerden bildiğiniz gibi bir şeyler çıkmıyor. Çünkü size kadar artık oradan 50-60 tane adam birinci sınıf cihazlarla artık oralardan geçmiş arkadaşlar. Size bir şey kalmaz orada. Onun için hep söylüyorum. Kendi arazinizi kendiniz seçin. Zaten bir yeri bulduğunuz zaman arkadaşlar, yeni bir yer keşfettiğiniz zaman emin olun. Yani böyle 3-5 günde çıkartabileceğiniz malzeme değil. Şimdi bu alan mesela ben keşfettim burayı. Ben burada tarlada da daha önceden bir şeyler çıkarttım. Bu arazi komple ben giriyorum. Burada ben hiç tektekçi görmedim. Kendim keşfettim. Bundan önceki videolarımdaki arazileri de kendim keşfettim. Başkalarının tavsiyesiyle çıkmıyorum. Doğada gezerseniz eminim ki kendi arazilerinizi kendiniz bulabileceksiniz. Videolarımda anlatıyorum nasıl bulabileceğinizi. O şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir sıfırlama yapacağım.
Detaylıca anlattım. O şekilde yaparsanız sonuca varacağınıza eminim ben. Arkadaşlar, elimden geldiğince öğrendiğim bilgileri kendim teyit ettikten sonra zaten sizinle paylaşıyorum. Biraz daha derinde diyor. Yayalım araziye. Yani kendim teyit ettikçe paylaşıyorum arkadaşlar sizle öğrendiğim bilgileri. Biraz daha derinde diyor. Hayret yani normalde bu kadar ben biliyorsunuz kazmıyordum. 8-10 santimden çıkıyordu bu arazide. Bu sefer bayağı kazdık. 20 santim kazdık yani. Bakalım. Umarım iyi bir şey çıkar arkadaşlar. Bu arada devamlı eldiven giy diyenler oluyor bana. Eldivenle rahat edemiyorum. Evet. Bakın. Arkadaşlar buradan kendisini gösterdi. Şu şekilde göstereyim. Kendisini gösterdi. Toprak ıslak hala. Yine bir Bizans parası. Yine yüksek kondisyon. Bu arazi yüksek kondisyon atıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü burası bir tarım arazisi değil. Tarım arazileri ileri tarafta. Devamlı ekilip biçilmediği için, gübre görmediği için çıkan para da temiz çıkıyor. Şöyle size iyice detaylıca göstermek istiyorum. Yeni başlayanlar olabilir, hiç görmeyenler olabilir Bizans parasını. Şu şekilde arkadaşlar. Dostlarım merhaba. Bir sinyal daha keşfettim. Buldum. 10 santim civarı. Çok da derin olduğu söylenemez sinyalin.
Biraz önce bir Bizans parası bulmuştum. Bizans ağırlıklı çıkıyor bu arada. <laughs> Evet. Bir Bizans parası bulduk arkadaşlar. Bakın. Devasa bir Bizans parası. Yani bu kelimeyi çok kullanıyorum ama ilk defa emin olun. Onca zamandır ilk defa burada buldum bunu da. Bu kadar büyüğünü. Yanına bir TL koymak istiyorum bu paranın. Boyutunu anlayabilmeniz için. İnanın ilk kez buldum bu kadar büyük bir Bizans parasını. Arkadaşlar. Buyurun. Avuç içi kadar bir Bizans parası. Yani biraz önceki bulduğum para bu. Bakın arkadaşlar, yani standart bir Bizans parası 1 TL ya da 1 TL'den biraz büyük olur. Avuç içi kadar devasa bir Bizans parası. Yani hayret etmemek elde değil bu kadar bir paraya. Daha önce arkadaşlar <clears throat> sağdan soldan aldığım duyumlar var. Bu tarz Bizans paraları hakkında. Genelde mezardan çıkar derler. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Bakayım. Evet, gözüküyor. Genelde mezardan çıkar derler arkadaşlar bu paralara. Büyük ebatından dolayı. Yani tek tek de çıkan paralardan değildir bu. Nadiren çıkar. Devasa kocaman bir boyutu var. Şu diğer bulduğum Bizans parası. Genelde bu kadar çıkar. Belki bir TL'den birazcık daha böyle büyük çıkanlar da vardır arkadaşlar bunun. Nadir çıkar ama. Ben ilk kez gördüm yani canlı olarak gözümle bu kadar büyük bir Bizans parasını. Devasa boyutlarda yani arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir yakından da göstermek istiyorum size.
Bu diğer Bizans parası 1 TL. Şuna bakın yani bu kadar büyük bir Bizans parası hiç görmedim. Emin olun hiç görmedim. Duydum ama görmedim yani. Kocaman devasa arkadaşlar. Bilmiyorum yani buna mezardan dedim ki mezardan bazen çıkabiliyormuş böyle paralar. Mezara koyuyorlarmış. Canlı görmek ilk kez nasip oldu. Gerçekten <laughs> hayret bir şey yani. Ben de çok şaşırdım bulunca. Bu arada GoPro'mun şarjı bitti arkadaşlar. Kafa kameramın. Bu videomuz bu şekildeydi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.